Şu an Antalya'dayız. Turkey Filmmaker'ın gerçekleştirmiş olduğu workshop'a katıldım ben de. Tabii ki eğitmen olarak katıldım. YouTube videolarımda da her zaman olduğu gibi salın küçük enişteyi anlatsın misali bu eğitimi gerçekleştiriyor olacağım ve isterseniz şimdi böyle dışarıya çıkıp kimler gelmiş, kimler gelmemiş, etraf nasıl, görüntü nasıl, bunları da birlikte görelim.
Switch.
Hocam ben tek kişi geldim. Bana niye böyle iki tane yatak koymuşlar? Buna hemen bir çözüm bulalım. Evet, şimdi daha iyi ama telefonu beni arayan olmaz herhalde burada. 1 milyon tane oda var. Fotoğrafını çekeyim de nerede kaldığımı unutmayayım. Evet. Şu an otelin arka odalarının olduğu bölümdeyiz. Gidelim bakalım neler oluyor. Bak, eğitimi düzenleyen adam şu. Orada duruyor, görüyor musun?
85 1.4'ü alma.
Bu tarz bir çekimde normalde poz vermeyi bilmeyen bir insanla bence pratik yapmak çok daha güzel oluyor. Yani bak, düğüncü burada. Sence düğünlerde bu modeller gibi, bu iki model gibi kaç tane düğün çektin hayatında?
Hiç çekmedim.
Hiç.
Gökhan abi bu bana verdiği bu fırsat için teşekkür ederim. İki tane fotoğraf çektim. Bir baktım Gökhan abi burada.
Aynı fikirdesin ya.
<laughs> Çekiyor mu şu an?
Çekiyorum tabii oğlum.
Aa, abi kesinlikle katılıyorum sana.
Yoksa niye?
Kardeşim
Bak burada da manipülasyon var demin çektiğim.
Yasin Çetin.
Yaptığı işler, her şey süper. Hepimiz buradayız yani. Ha, eğitimle alakalı bir şeyler söyle, sen kendini izlersin sonra.
Ne? Yok, bir şey diyeyim mi? Yanlış anlama. Çok manyak hissediyorum. Çünkü Instagram'da mesela hani o santral videosu falan var ya. Mesela onlar izliyorsun falan, bir anda geliyorsun eğitime karşında falan.
Evet, tamam sen konuşmayacaksın. Ben bunu alayım, şuradan devam edeyim ben.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told him step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they not in the room. I've been so real, I'm that to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they running on fumes.
Zıplayacaksın ama ben zıpladıktan sonra bir dakika.
Told them way back, it's nothing new. It's me and them, you gotta choose.
2, 1.
I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, I don't got the time. Crossing my T's and he dotting those I's. Don't take offense if I do not oblige. I can't relate with like none of these guys.
Video çekmek. Ben de bu hedefimde devam edip bunun en iyi şekilde olmasını bunun için çalışıyorum diyebilirim. Yaklaşık 6 yıldır neredeyse gecemi gündüzümü katarak gerçekten gördüğüm her şeyin videosunu çektim. Gördüğüm her şeyin fotoğrafını çektim. Bu çekimlerin içinde o kadar çok detay var ki özellikle fotoğrafçılık ve video çekimleri içinde de sonsuz derecede öğrenebileceğimiz birçok içerik var. YouTube işine girdim ve bu camiada elimden geldiğince kendi yapmış olduğum işlerden yola çıkarak sizlere şimdi eliniz ne kadar ilerideyse o ayarı çok daha rahat yapıyor. O elle çekimler yaptığım için yüksek kareyi çekiyorum. Şu görüntüyü aldıktan sonra bitmiş oluyor. Bunu yapamayan sistemler de var tabii ki ama bu ses ne? Bugün ikinci gündeyiz ve sabah 10'la 1 arası sanırım benim eğitimim vardı. Güzel bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Hani YouTube'dan çok farklı olmayarak biraz da samimi olarak müşteri ilişkilerinden, işte yaptığım çekimlerden vesaire bahsettim. Ve buradaki arkadaşların da hoşuna gittiğini umuyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşlar varsa da ayrıyetten göstermiş oldukları ilgiden dolayı çok kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Şimdi Hakan Maraş'ın bir çekimi oluyor. Kendisi de çok güzel kardeşlerimizden bir tanesi. Hakan tabii gimbal kullanıyor şu an. Benim çok Bak şurada iki tane modelimiz var şu anda. O modelleri kendi çekim isteğine göre ayarlayacak. Buradaki arkadaşlarımız da tabii ki eğitime katılan arkadaşlarımız. Hepsi kendisi çok şık. Bak şu abimle mesela sabah tanıştım. Güzel bir muhabbetimiz oldu. Ya buranın bir güzelliği de o tabii ki. Hani buraya geliyorsun, bu şekilde bir eğitim verdiğin zaman sadece vermiş olduğun eğitim değil, eğitimin dışında insanlarla tanışıp muhabbet edebiliyorsun. Bu sektörün içinde olan kişilerle tanışıp kendilerinden güzel bilgiler alabiliyorsun, kendin güzel bilgiler verebiliyorsun ve bu şekilde hani Türkiye'de olan bu sektörü geliştiriyorsun. Şimdi bakalım Hakan burada ne yapacak?
Yeah. Yeah. It's heavy. Look. Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect when you out of.
Gökhan Tişanyan kardeşimize de tabii ki teşekkür ediyoruz buradan. Bu etkinliği düzenliyor, bunca kişiyi toparlıyor, buraya topluyor, işte hepsinin rezervasyonunu yapıyor. Turkey Filmmaker desteklemek gerekiyor. Hepimiz bunun bir üyesiyiz. Sonuçta Türkiye'de çekim yapan videografırlarız. Birbirimizi destekleyerek bence bu tarz etkinlikleri daha fazla yerde, daha fazla içerikle yapmamız gerekiyor. Şimdi biraz drone uçuralım, sağa solun ne olduğuna bakalım.
Man, you talking to the real me. Yeah. Man, you talking to the real me. Yeah. Made in this image, I'm a young OG. To the real me. Yeah. Man, you talking to the real me. Yeah. Man, you talking to the real me. Yeah. Made in this image, I'm a young OG boy.
Bir de buraya bakman gerekiyor aynı anda.
Mesela bak şimdi sağa giderken drone'u da sola doğru çevirirsen bu şekilde, bak drone etrafında geliş alanını. Sağa bastın, burada sağa gider, sola bastın. Sola gitti. Şimdi birazcık şöyle uç.
Tamamdır.
Bak burnunu sağa doğru çevir mesela. Biraz daha yüksel. Bak karşıda direktle aynı.
Aman hızlı gitti.
Zaten çok fazla bir şey yok ya. Böyle bir beni alsan, şey alsan yetiyor yani.
Öyle bir diyorsunuz ki. <laughs> Ben burada canım çıkıyor, fazla bir şey yok ya.
Şey alayım ben size.
Al.
Tamam atalım.
Ne için? Yalan söyleyeyim mi?
Yalan <laughs>
<laughs> Şunu şuradan şuraya çekiyorsun, şunu oradan oraya çekiyorsun. Oradan sonra da şunu şuradan çekmiş oluyorsun.
Yani şunu anladım.
O kadar. Yalan söylüyorsun şu an, anlamış gibi yap.
Ha tamam.
Tamam de.
Evet aynen öyle.
Kullanmaya devam et. Drone'u gözden kaçırma. Lan bir tane story çekeyim dedi ama hemen içine girdim vallahi ya.
Sen story'de miydin abi?
Yok, düğün çekiyordu adam burada.
İşte ya al.
Nasıl, hoşuna gitti mi?
Vallahi bayıldım ha, ben video çekimine başlayacağım.
Tamam, geri ver o zaman drone'umu artık. <laughs> Bu kadar.
Wow, okay, çok cool. <laughs>
Oh yeah, I like it man.
Bu arada gözleriniz çok güzel.
Çok teşekkürler.
Doğuştan mı öyle?
5 lira ver vereyim. <laughs> Efe, geldiğim saatten beri birlikte drone çekeceğiz, birlikte drone çekeceğiz.
Sonra en son otelle birlikte bitecek video.
Hadi bakalım, çarparsan çok gülerim ama. Bu senin drone mu?
Şu benim.
Oğlum kaç tane drone var la havada?
<laughs> Orada var bir tane.
1, 2, 3, 4, arkada var bir tane, şurada var. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hep beraber çekinelim işte.
Olur, o da olur. Fark
Hepimiz dahil olalım. Abi gelin, siz de gelin.
Aynen adam.
5 lira ama ha. Erdem abi gel.
Getirdin mi lensi?
Oğlum ben el sallamayı unuttum. Sorun olmaz herhalde.
Aa.
Helal lan, güzel çıktın ha.
Cebime koydum.
Bize artistlik yapacaksın diye güzel çıktım vallahi oradan. Git git git, 7 kilometre gider o.
Oğlum. Gökhan abi çek bunu da.
Gökhan abi çek bunu da. <laughs> Ulan adamsın be. Reklam olsun diye mi?
Yan yana mı acaba göstersek hani?
Ha şöyle mi?
Tabii hani işte.
Sen anlat abi, firma ismi ver, şirket ismi ver, benim işlerimi al, problem yok yani. Amaç oysa.
Gökhan Karakaş'ın Antalya şubesi gibi bir şey yani, feyz aldık.
Öyle bir şey yok, ben hiç öyle bir şey söylemedim abi. <laughs>
Gökhan Karakaş'ın logosunu yani aynısını feyz alıp boynuma dövme yaptım.
Harbiden onu bir göstersene. Orada değil abi. <laughs> Burada.
Tamam kanka, açıyorum.
Güzel güzel. Koymamı istiyorsan 5 lira abi. Abi böyle güzel gır gır muhabbet, şamata, herkes çok güzel, herkes çok tatlı zaten. Ne söyle? Güzel mi olmuş? Oo.
5 lira hocam.
Bir daha aç. 5 lira senin köpeğin olsun. Of of of. Aa, neler yapmış ya. Otelin her yerinde ayrı bir eğitim oluyor. Ahmet de burada gimbal ayarlarını yapıyor şu anda.
Ona da bir hareket.
Ne?
Makine kayıtta mı?
Kayıtta. Yok, öylesine tutuyorum böyle. Abi çocuklar drone'u unutmuş, benim drone'u kullanıyor. Olur mu öyle ya? Kaç parası? 5 liranı alacağım.
Acaba?
Bütün salaklar beni buluyor. YouTube'a mı koyacaksın? Koyma.
5 lira ver koymayayım abi. Evet.
Çekiyor musun?
YouTube için çekiyorum.
Tamam, Gökhan Hocam'dan,
Var mı söylemek istediğim şey?
Selamlar Gökhan Karakaş. Harbiden güzel bir insan.
Gökhan Hocam'dan bugün kebap çekmenin taktikleri. Sadece bilgi değil ha. Bilgi her yerde var. Adam eğlenceli adam, ondan dolayı.
Adam bizden adam.
Abi. Sen ne yapıyorsun? Seni çekiyor.
Vloguna koyacağım mı abi?
5 lira.
Bilo mu?
Vlog.
Vlog hocam.
Abi ne söyleyeyim, sen söyle. Ben kamera karşısına çıkmadım.
Tamam çek ya, boş ver ya. Şöyle koyayım. Sevdim seni o yüzden, Afrikalı. Oğlum sen çok uzunsun, azıcık eğilsene.
Böyle yapayım.
Abi gel çekilelim hepsini. Bak işte bak çektim, böyle yapacaksın. Geleceksin, çekeceğim, bitecek abi bak.
Geldik şimdi yüzü gördük. Aynen. Sonra işte 8 bit 10 bit ayarlıyorsun. Burada da bak şey var. 2 tane 3 tane seçenek var. Şimdi 50 yapmasın. Yani burada 25'te.
Adam. Junior A7S ama süper çıkıyorsun ha. Ulan ben seninle çekilmek istiyorum. Şöyle yapayım da.
Abi kısayım.
Tamam, şöyle saçına da şöyle yapayım. Tamam.
Biraz düştüm aklına.
Gel biri. Şöyle bak geliyor, bekle. Geldi. Ulan tam sağlam gelmedi. Gel bak, çok büyük bir dalga geliyor. Of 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 of.
Çekelim. Çok utanıyor beni çektirmekten.
Bakayım. Ama değerdi. Bir şey olmaz, nazar. Abi dalga geliyor, biri beni çeksin lütfen. Uf. Kızım söylesene biz çekelim. Bek. Bizi gören geliyor abi. Ne oldu, üşüdün mü?
Aynen. Çok soğuk.
Eski mi o?
Babamın YouTube yorumlarına niye cevap vermiyorsun?
Yorum mu attın?
Ta ilk başladığın zaman.
Abi nereden bileyim ya?
Ta ilk başladığın zamanlarda.
Kimin ne olduğunu nereden bileyim ya?
Aynen.
Direkt YouTube'a koyayım da aramız düzelsin da.
Yok yok, şaka yapıyorum, olur mu?
Demin yaptım. Ne oldu? He?
Küçük Türkiye filmmaker.
Üşüdüm diyor. Beni şunun elinden alın artık diyor. Hadise. Ali Hakan Gülöksüz. Eren Çınar. Yalçın Şaş. Sorsana Hasan Şaş'la bir şey var mı? Nurbanu Şaş. Abi bunu da verme. Hacı Enes Yanık. Özyapan. Güler Tanrıverdi. İsmi Musa Ali mi? Tebrik ederiz. Bekir Soylu senin ismin. Düğün albümümüzü yaptırdınız. Tamam, geri alıyoruz hediye. Güzel, güzel günlerde kullanın. TL'lik büyük ödülümüz geliyor. O da platonuz da hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bununla bir alakası yok herhalde.
Hediyeyi canlı canlı vereceğiz. Yani nasıl olacak hocam? Vereceğiniz bir ürün. Katılmayan varsa artık çok geç, katılamazsınız. Bunun çekilişini nasıl yapıyoruz? Aynı şekilde aynı kartlar birine çıkar.
Evet, bakmadan çekiyorum.
Ben olmadığımı biliyorum. Söyleyebilirsin tabii. Mikrofonu söyle istersen. Ya da bağır ya, bağır. Mikrofon benim şu an.
Hayal Fotoğrafçılık, Özgür Teke.
Evet. Ya gerçekten, bak gerçekten hak ettiğini düşündüğüm bir adama çıktı. Adam eğitime bile takım elbiseyle geliyor ve ben yanına gittiğimde adam beni utandırıyor. Abi tamam, alıştırdık da. Hayal abimizin. İstersen biraz heyecan artık. Bir dakika abi. Kimin şansını kapattıysam özür dilerim ama bir karıştırma daha yapalım ya. İçimden geçti. RGB LED ışığımız. Bakalım kime gidiyor? Bakalım kime gidiyor?
Emre Kara.
Ya.
Kocaeli.
O. <laughs> Bir dakika, bir teyit edelim de Emre Kara sensin değil mi? Kimlik görebilir miyim? Teşekkür ederim. Foto yarımca Emre Kara. Tebrik ederim kardeşim. Güzel günlerde kullan inşallah. Erdem abimizin teşekkür ederim. Sağ olun. Kendisini severim kendisini.
Hocam çekiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır. Teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Her şey için teşekkür ederiz. Abi çok teşekkürler. Çok sağ olun. Yaz demedi, kış demedi, soğuk demedi. Bizlere çünkü en ağır olan hocamız tabii ki de kendisine de buradan teşekkür ediyoruz.
Abi çekiyorum.
Bütün katkıları ve kendi samimiyetimle söylüyoruz kendilerine. Kendi yaptıkları plaketi kendilerine hediye ediyoruz sanırım şu anda. Hocam kutuyu vereceğim sonra, merak etmeyin. Kutu. Ha, fotoğraf orada, pardon. Teşekkür ediyoruz.